Esselamu Aleyküm kardeşlerim. Recep ayının 27. gecesine, yani bu geceye Miraç gecesi denir. Miraç kelime anlamı itibariyle göğe çıkmak, yükselme anlamına gelmektedir. Miraç olayı Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya, oradan da Allah'ın huzuruna yükseldiği hadiseye denmektedir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Miraç gecesi üç önemli şey verildi. Birincisi 5 vakit namaz. Biz Müslümanların miracı olan ve 5 vakit Allah'ın huzuruna çıkma şerefine nail olduğumuz namaz o mübarek gecede bizlere hediye olarak verildi. 2. Bakara suresinin son ayetleri. 3. Ümmetinden şirke düşmeyenlerin büyük günahlarının affedildiği haberi, müjdesi. Evet kardeşlerim, bu mübarek gecede neler yapabiliriz? Bu mübarek geceyi nasıl faydalı geçirebiliriz? Şimdi onlara bakalım isterseniz. Öncelikle tövbe ve istiğfar etmeliyiz. Kaza ve nafile namazlar kılabiliriz. Bol bol Kur'an-ı Kerim okuyabiliriz. Bol bol salavat çekebiliriz. Allah'ı zikredebilir, oruç tutabiliriz. Sadaka verebilir, küslerle barışabiliriz. Miraç hadisesi Kur'an-ı Kerim'de İsra suresinin 1. ayetinde şöyle geçmektedir kardeşlerim. Bir gece kendisine bazı ayetlerimizi gösterelim diye kulunu Mescid-i Haram'dan çevresini mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya götüren Allah eksikliklerden münezzehtir. O gerçekten her şeyi işitmekte ve görmektedir. Rabbimize hamdolsun bu güzel gece için ve bu gecede bize sunduğu hediyeler için. En anlamlı duaları merhameti sınırsız olan Rabbimiz bizlere öğretiyor kardeşlerim. Alemlere rahmet olarak gönderdiği Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Miraç gecesi vahyettiği Bakara suresinin son iki ayetinin bitiş cümleleriyle duamızı yapıp bitirelim inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbimiz unutarak veya yanılarak yaptığımız hatalardan bizi sorumlu tutma. Rabbimiz bize bizden öncekilere yüklediğin gibi ağır yükler yükleme. Rabbimiz bize gücümüzün yetmeyeceği şeyi yükleme. Bizi affet, günahlarımızı bağışla, bize merhamet eyle. Sen bizim Mevlamızsın, kafirlere karşı bize yardım et. Amin. Kalbimizin samimiyetiyle dilimizin ifade ettiği duamız bu olsun bu gece kardeşlerim. Bir de bu gece emredilen ve mümin kişinin miracı olan namaz ibadetini ihmal etmemek adına Rabbimizin Kur'an'da öğrettiği şu duayı da mutlaka bu gece bol bol zikredelim. Rabbim beni ve zürriyetimi namaz kılanlardan eyle. Evet, bu duayı sıkça yapalım inşallah bu gece.
Bu mübarek gün ve gece hürmetine Allah dualarımızı kabul eylesin. Günahlarımızı affeylesin. Vatanımızı, milletimizi her türlü tehlikelerden muhafaza eylesin. Bizi, anamızı, babamızı ve bütün inananları bağışlasın. Bizlere bu dünyada ve ahirette iyilikler ve güzellikler nasip etsin. Hasta olanlarımıza şifa, dertli olanlarımıza deva nasip eylesin. Amin, amin, amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha ma's-salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah.